Barış için mekik diplomasisi yürüten Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kiev'de Ukraynalı mevkidaşı Andriy Sybiha ile bir araya geldi. Bakan Fidan, yol ayrımına yaklaşıyoruz. Ya savaş sona erecek ya da bu yıl kalıcı barış olacak dedi. Ayrıca İstanbul'da yapılan görüşmelerin Trump, Putin ve Zelenski'nin bir araya gelmesiyle taçlanabileceğini de ifade etti. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile de bir araya geldi.
Ya bu savaşın devamına göz yumacağız ya da bu sene içerisinde kalıcı bir barışa ulaşacağız.
Ukrayna'da barış için mekik diplomasisi yürüten Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kiev'de Ukraynalı mevkidaşı Andriy Sybiha ile yaptığı görüşmeden sonra bu mesajı verdi. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşta kritik bir yol ayrımına yaklaşıldığını söyledi. Fidan, 3 yıllık aranın ardından tarafları tekrar aynı masada buluşturan İstanbul müzakerelerinin yeni bir başlangıç olduğunu söyledi ve 2 Haziran'da ikinci tur müzakerelerin yapılmasının mümkün olduğunu ifade etti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bir mekik diplomasi içerisindeyiz. Önce Moskova'da Rus tarafının görüşlerini dinledim. Kendi değerlendirmelerimizi ve fikirlerimizi paylaştım. Bildiğiniz gibi Rusya 2 Haziran günü görüşmelere devam etmeye hazır olduklarını açıkladı. Tarafların İstanbul'da aldıkları ilke kararı temelinde bir sonraki turun yapılmasının mümkün olduğu görüşündeyiz. Dolayısıyla müteakip görüşmelere ev sahipliğine hazır olduğumuzu burada bir kez daha huzurlarınızda ifade etmek istiyorum.
İstanbul müzakerelerinin liderler zirvesiyle taçlanabileceğini söyleyen Hakan Fidan, Zelenski, Putin ve Trump'ı Erdoğan'ın ev sahipliğinde yapılabilecek barış zirvesine davet etti.
Bu yeni yapılacak görüşmede umarım artık teknik çalışmaların büyük oranda tamamlanmış olacağını da görmek mümkün olacak. Bundan sonraki belki aşamada bir liderler toplantısının gerçekleşmesi özellikle uzun süreli bir ateşkesin hayata geçmesi için çok iyi olur diye değerlendiriyorum açıkçası. Sayın Erdoğan'ın ev sahipliğinde Sayın Trump'ın, Sayın Putin'in ve Sayın Zelenski'nin, bu dört liderin bir araya gelmesiyle İstanbul'da birincisi, ikincisi yapılan görüşmelerin aslında taçlanması mümkün olabilir.
Bakan Fidan, Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ile de ikili görüşme gerçekleştirdi. Zelenski görüşmeye ilişkin paylaşımında müzakerelere ev sahipliği yaptığı için Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Fidan, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi Başkanı Andriy Yermak ve Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov'la da ayrı ayrı görüştü. Ardından Fidan, Kırım Tatarlarının milli lideri olan Mustafa Kırımoğlu'nu kabul etti. Son olarak Fidan, Gagavuz Türkleri temsilcileriyle de bir araya geldi.